Diyar diyar memleket Antalya'dayız. Antalya'daki Konyaaltı plajını siz değerli izleyicilerimize birlikte canlı yayında kameralarda göstereceğiz. Gerçekten deniziyle olsun, doğasıyla olsun harika bir görsele ve görünüme sahip olan Konyaaltı plajı mutlaka ve mutlaka Antalya'ya gelip de bu güzellikleri görmeden ayrılmayın ve denizin tadını çıkarmadan da gitmeyin deriz. Hep birlikte görelim. Ve bir başka görüntülerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın diyoruz.